Bu sabah nasılsınız?
Daha iyi.
İyi. Yaranıza pansuman yapacağım. Acırsa söyleyin. Yaranız çok çabuk iyileşiyor İsmail Çavuş. Bu gidişle sizi erkenden taburcu edeceğiz.
Hemşire hanım. Ben İsmail Çavuş değilim. Benim adım Mustafa. Pürüzçanlı Mustafa Namık.
Ana, ben dedim ki alam kız şeyleri hem gidem yıkayam çamaşır. Baktım çok toplanmış kirliler.
Ey, ey tamam.
İyi de olur hem ayak altında dolanmazlar.
Doğru söylesin gitsinler.
Çok ilgilenmem, çabuk çabuk yıkar gelir.
Ey tamam.
Haydi kız şeyler gideyiz çamaşır yıkayalım.
Hayırlı sabahlar Zarife.
Hayırlı sabahlar Namık.
Vahide nasıl?
Aynı. Güle yatay.
Bütün gece çalıştım nasıl gülümseyem. İster misin göstereyim?
Ne, şey Namık. Benim kız şeyleri gideyiz çamaşır yıkayalım. Sen de gelsene bizimle.
Ama çalışmışdım gülümseyem.
Ama bak Vayda ablam dinleni. E, lazım daha çabuk sakılsın. Hem doktor da dedi çok insan olmasın kafasında. E, e, aa, hem sen bana okuma yazma öğretirdin. Onu devam ettiririz orada.
Biz de isteyiz okuyalım yazalım.
Bak kız şeyler de isteyler.
E, gidem tahtamı alam.
Ha de öyle. Hem derenin orada görüşürüz.
Oldu.
Hadi kızçeler.
Son defa söyleyeyim Bedia Hanım, ben orlamam.
Horlaysınız Cabbar Efendi, bal gibi de horlaysınız.
Orlamam diyeyim Bedia Hanım, ben orlamam. Nereye gideysin?
Lazım Ramiz Efendilere bir şeyler alalım. Hasta ziyaretine gideyse eli boş gidilmez.
E, o vakit bu tarafa gidelim. Arif Efendi dükkanı oradadır. Alırız lokum kuru yemiş.
Ne? Kusura bakma Cabbar Efendi ama hastaya, hastanın evine lokumla gidilmez.
Öyle mi?
E, üleye kız istemeye mi gideyiz? Hiç olur mu öyle bir şey?
E, ne lazımdır götürelim hasta evine?
E, lazımdır bal götürelim, lazımdır pekmez götürelim, kuvvet veren bir şeyler lazım götürelim.
E, lokum da kuvvet verir, hem de neşelendirir insanı. İstersen bir o kadar sana alayım Bedia Hanım. O üç okka asık suratın belki gülümser. Ha?
Kusura bakma Cabbar Efendi ama senin rahmetli karın kadar güler yüzlü değilim. E ne yapalım?
Tövbe, tövbe, tövbe.